Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen patriotların 2013'ten bu yana Türkiye'de olduğu hatırlatıldı. Patriotların bataryalarıyla kritik modernizasyon güncellemeleri için tekrar Amerika'ya konuşlanması gerektiği vurgulandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin ve NATO'nun Türkiye dahil müttefiklerin savunulmasına olan taahhütleri bakidir denilen Dışişleri açıklamasında buna örnek olarak da İncirlik'te IŞİD'e karşı hava unsurlarının konuşlandırılması verildi. Açıklamada balistik füze savunmasına ihtiyaç olduğu takdirde Patriot sistemlerinin süratle nakledilmesi ve kurulması için mevcut mevzi ve altyapının korunacağı ifade edildi. İhtiyaç olduğu takdirde Amerika Birleşik Devletleri Patriot unsurlarını ve personelini bir hafta içinde Türkiye'ye geri getirmeye hazırdır denildi.